Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. İkizler Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, niyetlerimizi alalım. Hemen fincanımızın başına geçelim. Hemen bir burada bir burada iki tane kaplumbağa çıkmış. Şimdi burada diyor ki iki tane ne olabilir? İki tane ev konusuyla alakalı. Bir tanesinin üzerinde çok fazla gözler falan var. Yani bu senin şu anki evin olabilir. Yani ne bileyim oraya taşındığından beri hiç huzurlu olmamışsındır, hiç mutlu olmamışsındır. Sürekli insanların gözü üzerinde olmuştur. Mutlu hissetmiyorsundur kendini. Burada ama aydınlıkta, temizde, tertemizde, ferahta bir ev var. Buradaki evden kurtulup buradaki eve taşınacaksın gibi görünüyor. Yani iki tane ev fırsatı, iki fırsatın arasında kalacaksın. Belki evini satıp yepyeni bir yerde yepyeni bir hayat kurmak isteyeceksin. Biraz inişler çıkışlar var hayatında ama diyor ki bu inişleri çıkışları böyle yırta yırta gelen kocaman kanatlarını açmış bir kuş. Bu ne olabilir? Evet, biraz sıkıntım var. Şimdi diyor ki burada senin diyor eğer hukuki konularla ilgili bir sıkıntın varsa, devlet kapısıyla alakalı bir sıkıntın varsa bu sıkıntının yakın zamanda böyle bak yırta yırta geldiğine göre demek ki olayları çöze çöze geliyor. Onun ardından sen böyle güzel bir yola gireceksin diyor. Daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Bu aralar biraz kendini yalnız bırakılmış, işte ne bileyim böyle biraz dışlanmış, yalnız bırakılmış, yalnız kalmış gibi hissediyor olabilirsin diyor. Ancak burada diyor ki aslında bu yalnızlığın ardından da sana bir sürpriz geliyor. Hani hep deriz ya, şu anki bu yaşadığım sıkıntıların hediyeleri bana nelerdir deriz ya. İşte burada da senin için de sen de bu yalnızlık, sıkıntı, bu durumların hediyelerini ne zaman? Ekim ayından itibaren inşallah toplamaya başlayacaksın. Ve diyor ki kısmetli de olacaksın. Önünde yollar açılıyor ve şuralarda görüyorsan böyle balıkları peş peşe gelecek olan kısmetlerin var ve bu gelecek olan şimdi bak biraz darda kalmış, zorda kalmış, sıkıntının içinde kalmış, maddi zorluklar çekiyor. İşte ne bileyim iş yerinde problemler yaşıyor, bir taraftan evde problemler yaşıyor, bir taraftan kocayla, bir taraftan aileyle, her şeyin herkesin arasında kalmış gibi hissediyorsan kendini, diyor ki burada bize hiç merak etme diyor. Evet, şu an böyle hissediyor olabilirsin ama sakin ol, bu durumlar düzelecek diyor. Bir kere bir açıklık, bir aydınlık çıkacak ortaya. Bir kere şanslısın. Ev konularıyla ilgili birileriyle belki ev sahibi kiracı problemleri yaşıyorsun. Karşı karşıya gelip konuşmalar yapacaksınız. Ve diyor ki bir orta noktada buluşmayı başaracaksınız. Yani taşınma sürecine gireceksindir. Ancak şimdi ev sahibi çok yükseltmiştir fiyatı. Taşınma sürecine gireceksindir. Ancak şöyle düşünüyorsundur. Ya evet taşınacağız ama şimdi burada ne olabilir? Burada işte depozito parasıydı, işte ne bileyim nakliyesiydi, şu suydu, bu suydu, o suydu. Bunlar daha bana fazlaya gelecek. En azından burada zaten burada benim bir düzenim var. En azından burada ev sahibinin istediğini bir tık aşağı çekebilirsem ben burada daha rahatım gibi düşünebilirsin.
Diyor ki ama o olacak galiba, anlaşma sağlanacak gibi görünüyor. Bak iki tane aydınlık kapı açılıyor, bir tane de temiz yol açılıyor önünde. Çok kafanın üzerine kocaman bir <laughs> tavşan oturmuş. Çok şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Yollar açılıyor. Daha hedeflerini belirlemişsin. Ve bundan sonra o belirlediğin hedeflerin doğrultusunda ilerleyeceksin. Yani daha hedef odaklı olacaksın diyor. Belirlediğin hedefler doğrultusunda ilerleyeceksin ve bu süreçte böyle sana kıskançlıkla bakan, bak bunları hepimiz biliriz bu kişilerin kim olduğunu aslında. Sana böyle kıskançlıkla bakan, seni çekemeyen insanların hepsini tespit ettin. Ettin, hepsi duruyor aklında. Ama bakacaksın, ha bunlardan artık zarar mı görmeye başladın? Ya kusura bakmayın. Hadi canım güle güle falan diyebilirsin. Üzerinde gözler var. Dikkat et, birilerinin de göz hapsine alınmış olabilirsin. Bak şimdi eğer sen bekarsan bu önümüzdeki 3 aylık süreçte hayatına seni sevecek, seni anlayacak, sana değer verecek tam istediğin gibi. Yani ne denir bu? Ne denir? Kaderindeki kişi. Evet, kaderindeki kişi hayatına girebilir. Gerçekten girebilir. Ve bir ev çatısı çıkmış. Tertemiz bir ev çatısı. Bekar olan arkadaşım, eğer nişanlıysan, ne bileyim böyle bununla evini kurmak, evini yerleştirmek, ev düzeni oluşturmak falan gibi durumlarda kalabilirsin. Birazcık böyle evle ilgili koşturmacaların olacak gibi görünüyor. Ama bir taraftan üzerinde biraz gözler var. Bak dikkat et. Önünde tertemiz yollar açılıyor. Ş harfli birinden haber geliyor. Ş harfli birinde beklediğiniz haber bir anahtarla ilgili. Anahtarınız geliyor. Bazı olumlu gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Evet, şu an bayağı yoğun sıkıntım var gibi görünüyor. Çünkü biraz koşturmacalarım var. Bundan dolayı sıkıntılarım var. Şimdi burada bir kadın suratı var. Yani tek gözünde bir problem var gibi görünüyor. Şimdi onun birazcık doktorluk işleri var. Bu senin annen olabilir, bu eşinin annesi olabilir. Bunun bu doktorluk işlerinden dolayı ya bir şeyler aksi gidiyor, bir şeyler ertelenmek zorunda kalıyor da olabilir. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bir uzun ve güzel yolun çıkmış. Hadi bakalım. Şimdi bir taraftan da telefon çalıyor. Korkuyorum ki videom bölünecek diye. Şöyle bir bakalım. Burada diyor ki <clears throat> iki konuyla ilgili rahatlama olacak hayatında. Bir tane kadın var. Böyle bak birisiyle bir tanışma yaşayacaksın. Yalnız kadının hareketleri biraz garip. Nasıl dersen. Şimdi burada belki de bir iş fırsatı yakalayacaksın. Görüşmeye gideceksin. Yalnız kadın hani böyle samimi tokalaşırız ya. Kadın böyle sadece şöyle elini tutacak. Hoşuna gitmeyecek o davranış. Biraz kibirli birisine benziyor. Etrafta bir sürü dedikodular var ama dikkat et, dedikodulara falan çok takma, takılma oralara. Çünkü zaten şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Bırak arkandan konuşsunlar. Hani konuştukları zaman sana zarar vermiyorlar. Ne oluyor biliyor musun? Senin kötü enerjilerini alıyorlar.
Bunun dışında burada sanki otobüsle ya da böyle bir tren yolculuğu gibi, otobüs yolculuğu gibi bir yolculuk yapacaksın gibi görünüyor. Hızlı bir şekilde bir yere gideceksin. Gittiğin yer aydınlık. Bazı konularda muradına ereceksin. Oturmuşsun, ellerini açmışsın, dua ediyorsun. Sanki bir mezar ziyareti gibi. Şimdi böyle bir türbe ziyareti yapacak olabilirsin. Bir mezar ziyareti yapacak olabilirsin. Burada diyor ki duaların böyle yukarıya doğru çıkıyor. Demek ki makbul. Önünde aydınlık kapılar. 6 vakit içerisinde bir telefon görüşmesi, yani 6 gün olabilir. Eğer iş haberi bekliyorsan olumlu bir şekilde gelecek diyor ve güçlenecek, güçlü, elinde güçleniyor. Bunun dışında ufak tefek haberler alıyorsun. Çok önemli değil ama kötü haberler de değil. Diyor ki gözlerinin daha çok açıldığı, şansının bahtının arttığı bir sürecin içerisine girmişsin diyor. Gerçekten kısmetli olacak. Hani bu zamanda şimdi sana gelecek olan kısmetler, evet eline bir maddi imkan, bir maddi rahatlama olacak senin için ama bu diyor ki bu senin işinle, gücünle alakalı olmayacak. Şimdi başkalarından gelecek olan kaynaklarla alakalı olacak. Ne gibi? İşte miras olur, nafaka olur, prim olur. Bugüne kadar alamadığın, mesela boşandın, nafaka, prim alamıyorsun, bir türlü adam vermiyor. İşte bununla alakalı. Ya da emekli olacaksın, bununla alakalı. Bak daha konforlu, daha rahat, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Sadece biraz kafa karışıklıklarım var diyor. Yani kafa karışıklıklarının seni kaosa sürüklemesine izin verme. Artık verdiğin mücadelelerin, özellikle de iş, para, kariyer konuları ile ilgili bunların karşılığını almaya başlıyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Daha doğru iletişimler kuracaksın. Ancak aşk konusunda dikkatli ol. Biraz duygusal iniş çıkışlar var gibi görünüyor. Bu duygusal iniş çıkışların ardından bir karar alabilirsin. Yani bitirme kararı alabilirsin. Bu ya da karşı taraf bitirme kararı alabilir. Bu gerçekten seni biraz duygusal olarak üzecek gibi görünüyor. Aşırı derecede duygusal hissedeceksin kendini. Ama kendini diyor ki işine gücüne ver diyor. Gizli düşmanların var, onları fark et diyor. Daha planlı ol, daha planlı ilerle. Bu sıkıntılı durumlar hanene de yansıyabilir ama unutma ki hani şey var ya, yani o giderse başka biri gelir, merak etme. Şimdi hayatında sahte insanlar var, sahte yüzler, sahte gülüşler, yüzüne gülüp de arkandan konuşan tipler var. Bunlara dikkat et. Biraz şu süreçte yönünü kaybetmiş, yolunu kaybetmiş gibi hissedebilirsin kendini. Yani biraz böyle doğru yolu bulma, doğru yolu seçme, yön belirleme durumlarının içerisinde olabilirsin. Sanki Bir kısır döngünün içindesin. Olaylar etrafında dönüp dönüp duruyor ama bir türlü değişmiyor gibi görünüyor. Fakat merak etme, kendine güven, daha güçleneceksin. Gücünü, cesaretini topla. Diyor ki sen olayları daha doğru yönetmeye başlayacaksın. Yer değişikliği olacak. Bulunduğun yerden başka bir yere taşınma gibi. Ya da ne bileyim böyle bir hayal ettiğin yer varsa oraya gitme. Onun gibi durumların olacak ve bunları da gerçekleştireceksin. Hayatında kutlamalar yapacağın, sevinçli haberler alacağın ve gerçekten böyle mutluluk, heyecan duyacağın zamanlarında içerisine giriyorsun diyor. İnşallah her şey güzel olsun. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın. Bu neden bu kadar hızlı konuşuyorum biliyor musunuz? Böyle bilgiler akıyor. Şimdi böyle aktığı için ben hepsini size iletmeye çalışıyorum. Bundan dolayı da bu kadar hızlı konuşuyorum. Yani şimdi diyeceksin ki fincanda görmüyor musun? Fincanda görüyorum ama bazen de böyle geliyor yani. Hani ilham gelmesi gibi. O yüzden bu kadar hızlı konuşuyorum. Eğer siz beni anlamakta zorluk çekiyorsanız biraz hani böyle düşürüyoruz ya işte ne bileyim 0.75, 0.95 falan. Oraya düşürüp öyle dinleyin canlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.